Şimdi zeytin yaprağı çayı demleyeceğiz. Suyumuzu ısıttık, kaynattık. Ee, süzgeci olan bir kabımız var. Bu kabımıza bir tatlı kaşığı zeytin yaprağı döktük. Ama iki kişilik yapacağımız için bunu iki kaşık, tam dolu olması gerekmiyor, attık. Ondan sonra çayımızı kaldıralım. Suyumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi hemen rengini almaya başladı. Eğer bunu yaprakları bütün şeklinde koysaydık bu rengi bu şekilde almayacaktı. Daha açık renk olacaktı. Biz bu çayı içmek için en az yedi dakika bekleyeceğiz. yedi dakikanın sonrasında çay rengini almış olacak. Yani içerisindeki etken madde olan başta oleuropein olmak üzere, maddesi olmak üzere çaya geçecek. Suya geçecek, daha doğrusu çözülecek. Sonra afiyetle içeceğiz. Siz de bu şekilde zeytin yaprağı çayı içerek pek çok rahatsızlığınızı engelleyebilirsiniz. Başta korona ve benzeri virüsler, grip de dahil olmak üzere çok, pek çok virüsün size bulaşmasını engelleyebilirsiniz. Bulaşırsa da tedaviyi kolaylaştırırsınız. Hatta tedavi edersiniz. Bu konuyla ilgili kadim kitaplarda sayısız bilgi ve belge mevcut. Hatta zeytin yaprağı ile ilgili Batı'da bin sekiz yüz seksen beş yılında yayınlanmış bir kitap bile var. Yunanistan'da bundan yaklaşık otuz yıl kadar, yıl kadar, yirmi beş yıl kadar evvel zeytin yaprağının virüsleri öldürücü özelliği ile ilgili akademik bir kitap yayınlanmış. E, İbn Sina kullanıyor, başka hekimler kullanıyor. Kadim zamanlardan beri bilinen, kullanılan bir şey. Sadece bugün Latince olarak oleuropein ismini e, teknik veriyor. Tabii bu arada çayımızın ağzını da kapatacağız ki etken maddeler uçup gitmesin hem de soğumasın. Sonra da e, afiyetle içeceğiz. Rengini görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Renk biraz daha oluşmaya başladı. E, acımtırak bir tad olacak. Bu tadın acı olmasına takılmayın. Zaten şifası o acılığından kaynaklanıyor. O acılığına bir müddet sonra alışacaksınız. Şayet acılık hissetmiyorsanız zaten sizde bir sıkıntı var demektir. E, ya da demlenmemiş demektir. Onun için iyice demleyin. Tabi bu arada taze zeytin yaprağı temin edebiliyorsanız dalından iki adet koparın.
Taze olanlarına dikkat edin. Çok yaşlanmış olanlar olmasın. Onlardan iki adet koparın. Ağacı hırpalamadan, sevgiyle, rah-, hürmetle, rahmetle. Kopardıktan sonra onun dış toz vesaire gibi etkenlerden arındırmak için yıkayın. Yıkadıktan sonra ağzınıza alın. Sakız gibi ağzınızda çevirin. Uzun sürsün. Ne kadar uzun sürdürebilirseniz o kadar iyidir. Mütakiben de onun kalan kısımlarını yutun. Acılığa da bir müddet sonra aşina olacaksınız. Şifa olsun.